Telefon dolandırıcılığı o kadar arttı ki yalnızca İstanbul'da günde altmıştan fazla kişi bu yüzden polise başvuruyor. Hal böyle olunca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Telefon dolandırıcılığına özel bir büro kuruldu.
Mesaj geliyor, telefon açıyor, işte şöyle şu para kazandın, şu ikramiye. Hepsi sizin olsun diyorsun, kapa diyorsun.
Telefon mesajları, link ve çekiliş tuzakları. Sanal hırsızların tek hedefi vatandaşın cebi.
Ki ben polisim, komiserim, bilmem neyim. Çok arayan oldu.
Onlar biliyor arayacağı paralı kişileri.
Telefon dolandırıcıları türlü yöntemler geliştiriyor. Kurban sayısı her geçen gün artıyor.
Paranızı yatırın, şunu yapın, bunu yapın. Hep yalanlar, insanları kandırıyorlar.
Faydalı bir ilaç var diyor. İşte bağırsakların bilmem ne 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 ne. İşte beni dinler misin falan diyor. Ben ilgilenmiyorum, kapatıyorum.
Dijital dolandırıcılar türlü türlü tuzaklarla vatandaşın parasını haksız yere gasp etmeye devam ediyor. Link tuzakları, hediye vaatleri ve tehditler. İşte bu tarz oyunlarla vatandaş kandırılmaya ne yazık ki devam ediyor. Telefon dolandırıcısı.
Oo, o benim başıma geldi amca. Bir şey satıyor. Şu düğmeye bas, bu düğmeye bas. O bir iki defa başıma geldi o iş.
Dolandırıcılığın en yaygını polis ve savcı yalanı. Güvenlik tehdidiyle vatandaş tuzağa düşürülüyor.
Telefon geldi. Alo, e, ben komiserim. E dedim nerenin komiserisin, tanıtır mısın? Sen ne biçim lan konuşuyorsun dedi, kapattı.
Bak.
Çünkü cevap vermesini bilmiyorlar burada. Aman korkuyun, neyi korkuyun ya?
Polisi, savcıyız falan, polise gitmesem inanmam.
Hanım dedi bizim paraları çekmişler dedi. Ben gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun? Polis arıyor. Polis aramaz dedim. Bu giyinmeye başladı. Ben bunu göndermiyordum. Yine bu gitmeye çalıştı.
Amcam yiyormuşsun az daha numarayı.
Ha, yiyorduk. İyi. Ondan Ondan sonra daha tamam.
Hanım tuttu.
Gidiyordu oğlum, gidiyordu.
Kim arasa daha şimdi hemen kapatıyorum.
Ben kanmadım da eşim kanmış. Yaklaşık şimdiki parayla bir buçuk lira dolandırılmış yani.
Var onlar da biz dinlemiyoruz onları. Buraya koymuşum telefonu, aldılar vermediler. <laughs> O oldu.
Dolandırılmadım, çalındı telefonum diyor.
Çalın.
Ne FETÖ'yle bir ilişkiniz var dedi. Dalga geçtim onunla. Ben dedim iki numaralı adam benim dedim.
Öyle ben çok uyanığım, bu oyunlara gelmem demeyin efendim. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Nitekim sanal hırsızlarda her türlü yol var. Sadece İstanbul'da bir günde en az altmış kişi bu dolandırıcıların tuzağına düşüyor.
Artan şikayetler sonrası savcılık harekete geçti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı telefon dolandırıcılığına özel büro kurdu. Amaç süreci hızlandırarak sanal hırsızlığın önüne geçmek.
İnsanların akıllı olması lazım. Çok akıllı olması lazım. Uyanık olması lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.